Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kapak fotoğrafına da görmüş olduğunuz gibi 4 farklı bıçak modelinin tanıtımını yapacağım. İki tanesi Cold Steel, bir tanesi Tac Force, biri de Browning marka. Zaten iki tanesini koleksiyon videomda görmüştünüz ama ayrıntılı olarak bahsetmemiştim. Şimdi arkadaşlar ayrıntılı olarak bahsedeceğim. Fiyatlarından, kutusundan, işte nereden alabilirsiniz bunlardan bahsedeceğim. Sağlam mı, dayanıklı mı? Hangilerini öneririm? Bunlardan bahsedeceğim. Toplayabildiğim kadar muştalı bıçak çeşitlerini topladım. Hepsinin fiyatı zaten birbiriyle çok yakın. Dilerseniz arkadaşlar başlayabiliriz. Şimdi en soldan en sağa doğru gideceğim. Bu bıçağın arkadaşlar ben zaten tanıtımını yapmıştım. Bıçak Alemi sayfasından almıştım bu bıçağı, biliyorsunuz ki. Çok eskiden almıştım. Yani çok eskiden dediğim 5-6 ay oldu sanırım. Belki de 6-7 ay olmuştur. Kutusu da şu şekilde görüyorsunuz. Çok tatlı güzel bir kutusu var arkadaşlar. Benim koleksiyonumda olan bir bıçak. Yani çok da zaten satılmış bir bıçak öncesinde. Ama artık bitti. Piyasada bulamazsınız. Sadece beyaz rengini bulursunuz. Beyaz rengini de önermiyorum. Normalde bunun arkadaşlar burayı itip açmanız gerekiyormuş. Veya işte şöyle açmanız gerekiyormuş. Ama gerçi böyle açamıyorsunuz. Böyle açmanız gerekiyormuş. Ama bunun tanıtımını yaptığım zaman açamamıştım arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Yani 5 dakika falan uğraşmıştım. En sonunda açmıştım yani. Kırılacak korkusu vardı. Bir de o zamanlar bu kadar fazla elime bıçak geçmemişti. Arkadaşlar açtığımız zaman yarı otomatik bir bıçak. Şu şekilde. Bu arada sürekli mesaj geliyor. Onlar dikkatimi dağıttı. Tırtığı var. Cold Steel yazısı mevcut. Şurada da marka ve model. Modeli de okutalım. Görmüş olduğunuz gibi. Şuradaki hatları gerçekten çok mekanik gibi gözüken bir hatlar. Yani bıçağın çok güzel gözükmesini sağlıyor. Ben şahsen bu modeli çok seviyorum. Bir adet değil daha doğrusu <laughs> kemere takma klipsi bulunuyor. Cam kırma çivisi mevcut. Şöyle elinizi geçirdiğiniz zaman elinizi çok sık bir şekilde tutan bir bıçak. Yani gerçekten çok sıkı bir şekilde tutuyor. Bu arada evet. Çok sıkı bir şekilde tutuyor. Bırakmıyor yani arkadaşlar elinizi. Delikleri biraz ne çok büyük ne de çok küçük. Hani tavsiye ederim bu bıçağı.
Şu şekilde de zaten kapatıyorsunuz. Gümüş rengi kaldı ama gümüş renginde de zaten şuradaki Cold Steel yazısı mevcut değil ve çirkin gözüküyor. Yani bunun bir asiliği var, en azından bir güzelliği var. Ama onda öyle değil yani. Yeniden piyasaya düşer diye düşünüyorum bu bıçaktan. Bilmiyorum o ne kadar zamanla gelir yeniden. Ama bulabilirseniz tavsiye ederim arkadaşlar. Ama dediğim gibi hiçbir sayfada satılmıyor şu an. Ben de bir aralar getirtmeye çalıştım, satmaya çalıştım sayfamda. Ama hiçbir şekilde getiremedim, satamadım. Buna geçebiliriz arkadaşlar şimdi. Bu da aynısının bir büyük kutusu ve bir büyük modeli. Şu bıçağı şuraya koyalım. Kutusunu da şu şekilde kapatalım. Bıçağın arkadaşlar buradaki kabzesi çok büyük, çok kalın. Kaba gösteriyor kendisini. Bu avantaj olabilir sizin için. Yani görünüş için daha doğrusu. Burada kemere takma klipsi bulunmakta. Burada da cam kırma çivisi mevcut. Bu cam kırma çivilerinin mesela ben YouTube'da falan veya Instagram'da hatırlamıyorum. Videosunu izlemiştim arkadaşlar. Gerçekten çok sağlam yani bunlar. Hani vurduğunuz zaman herhangi bir yere elinizi acıtmıyor. Çünkü şuradan baskı uygulamıyorsunuz. Buradan baskı uyguladığınız zaman zaten elinize pat diye vurur bu sefer. Ama buralardan tuttuğunuz için, yandan tuttuğunuz için camı kırmak istediğinizde bu gerçekten geri tepse bile elinizi acıtmıyor ve gerçekten camı çatlatıyor arkadaşlar. Hani sivri de biraz. Çok güzel yani arkadaşlar. Ben çok seviyorum bu cam kırma çivilerini. Zaten bu tarz muştalı bıçaklarda da bu cam kırma çivileri ve kemere takma klipsleri çok var. Bunun da arkadaşlar gümüş rengi var. Gümüş rengini de önermiyorum bunun. Bunun da siyahı güzel. Ama mesela bu benim koleksiyonumda değil. Bu bıçak benim koleksiyonumda değil. Bu da yarı otomatik. Bıçağı konuşamadım. Bıçağı önerir miyim? Öneririm. Ama benim koleksiyonumda değil. Yani o yüzden bunları daha çok öneririm arkadaşlar, bu bıçakları. Bunları da zaten şimdi göstereceğim. Yarı otomatik bir bıçaktı dediğim gibi. Fiyatı da bunun 110 TL piyasada. Bu arada kendi Instagram sayfamda da arkadaşlar bundan satıyorum. Bilginiz olsun. Şimdi bu bıçağa geçelim arkadaşlar. Bu arada benim kutusunu çok sevdiğim bir bıçak. Bakın şöyle göstereyim. Burada Tac Force yazısı mevcut. Outdoor Tactical. Bunun ne demek olduğunu bilmiyorum. Yazılar mevcut.
Made in America diyor. Ama tabii ki de arkadaşlar yine replika bir ürün bu. Replika demeyeyim aslında, çakma bir ürün. Çünkü replika orijinaline benzer ürünler oluyor. Bunların orijinalleri yok. O yüzden replika denilmez. Arkadaşlar bu da benim çok fazla sevdiğim, koleksiyonumda bulundurduğum bir bıçak. Yarı otomatik bu da. Şöyle görmüş olduğunuz gibi namlusu çok tatlı. Burada tırtıkları var, testeresi var. Bu muştası arkadaşlar biraz ince. Yani şöyle çok fazla baskı yaparsam kırılır. O birazcık dezavantaj olmuş. Ya zaten koleksiyonumda bulunduracağım, kullanacağım diye demiyorum. Ama yani biraz daha kalın olsa en azından size güven verirdi. Ve arkadaşlar şu şekilde baktığınız zaman mesela gerçekten çok tatlı bir görünüm var. Tatlı demeyeyim aslında, asi diyeyim. Güzel bir görünüm var. Burada da ipi mevcut. Bu ipi parakort ip değil. Parakort ip sananlar oluyor bunları. Parakort ip değil arkadaşlar. Parakort ip şöyle oluyor. Mesela şöyle göstereyim. Bunlar oluyor arkadaşlar. Mesela bu ipin arasında çok fark var ikisinin arasında görmüş olduğunuz gibi. Ama bunu çıkartıp parakort ip takacağım onun yerine. Öreceğim yani. Buradaki hatlarını ben çok seviyorum arkadaşlar bu bıçağın. Ve burada da mevcut. Tavsiye ederim bunu da. Çok beğendiğim bir bıçak. Sizlerin de almasını öneririm. Fiyatı da arkadaşlar yine 110 TL. Hemen bunu da koyalım. Benim koleksiyonumda 3-4 sene önce almış olduğum bir bıçak bu da. Kılıfı görüyorsunuz, çok güzel gerçekten kılıfı. Ve hani buranın ben yıpranacağını zannediyordum. Aslında yıpranacak bir malzeme değilmiş burası. Hiçbir şekilde yırtılmadı, hiçbir şey olmadı. Yıkayabilirsiniz bile yani bunu. Hiçbir şekilde zarar gelmiyor. Ben biliyorsunuz ki koleksiyon yapmaya önce seyyarlardan almaya başladım. Sonra birkaç kere Avvayisi'nden almıştım bıçakları arkadaşlar. Bunu mesela koleksiyonuma koymak için almıştım zaten. Bir gün seyyar satıcının yanına gidiyordum. İşte böyle bir bıçak almak istemiştim. Aklımda böyle bir bıçak vardı. Ama hiçbir zaman böyle bir bıçak seyyar satıcıya düşmediği için, eline düşmediği için alamamıştım. Sonra bir gün şansa bala gittim ve gerçekten buldum ve çok da beğenmiştim. O zamanlarda fiyatı 45 TL idi. 3-4 sene önce. Ama yani her sene her sene 10-15 lira ekleniyor bunların üstüne. Onun için arkadaşlar her sene geçtikçe pahalanıyor. Mesela bu diyelim bu sene 100 TL'ye satılıyor. 2 sene sonra 130'a satılır. Yani bu tarz zamlar oluyor sürekli. Aslında bunlar sadece dolardan değil, çok yani hepsi birbirini bağlıyor yani arkadaşlar.
Bilginiz olsun, bunu da değineyim istedim. Bunun da kemere takma klipsi mevcut. Siyah kemere takma klipsi. Güzel gözüküyor. Yani normalde gümüş olsaydı bu da aslında o kadar güzel gözükmezdi. Ama güzel bir detay yapılmış. Cam kırma çivisi mevcut. Yine yarı otomatik bir bıçak. Şöyle inceliğini de göstereyim. Arasından çıkıyor zaten. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Browning'in de şurada yazısı mevcut. Bu şekildeydi arkadaşlar. Bunun da şu anki fiyatı piyasada var mı bilmiyorum. Satılıyor mu bilmiyorum. Bundan hiç haberim yok. 90 TL falan olması lazım. Yani en son öyleydi. Ama bitti mi bitmedi mi bilmiyorum. Sonuç olarak arkadaşlar sonuca bakacaksak bu koleksiyonumda mevcut. Bu da koleksiyonumda mevcut. Bu da mevcut. Ama mesela arkadaşlar bunun hani fazla beğenmedim gibi. Neden bilmiyorum. Aslında çok güzel bir bıçak bu da. Öneririm hepinize ama koleksiyonumda değil. Yani bunların üstünlüğü daha çok. Hani bunları 10 öneriyorsam bunu 9 öneririm. Ama tabii kalitesiz ve kötü olduğu anlamına gelmez. Bu da çok güzel bir bıçak. Görünüşünü beğendiyseniz kesin alabilirsiniz. Kaliteli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar ben. Uzun ömürlü kullanabilirsiniz hepsini. Hepsi de paslanmaz zaten. Bu mesela 3-4 senedir bende mevcut. Yani hiçbir yeri paslanmadı yani. Hala ilk günkü gibi arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda Microtech modellerini tanıtmak istiyorum. Allah nasip ederse. 2-3 gün sonra yeni videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.